Arkadaşlar bu sefer Minecraft'ta yeni seriye başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bugün kardeşimle beraber yeni seriye başladık arkadaşlar. Kardeşim de var yani. Yani yeni seri ekiple artık bir ekip kurduk. Yani o ekip daha da çok büyüyecek. Yiğit de gelir belki. Arkadaşlar. Yani yeni ekipteyiz. Ama grafikler çok farklı. Arkadaşlar yani kusura bakmayın. Toprak falan hep böyle. Ağaçlar da böyle. Ben şimdi odun kırmaya başlıyorum. Eren videoya ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Başka ne yapsınlar?
Abone olsunlar. O kadar.
Beni seviyor musun Eren?
Seviyorum.
Evet, bugün Eren'le beraber odun kırıyoruz. Toprakları kazıyoruz. Ama Eren benim ağacımı kırma, tamam.
Ama onu ben iyi ben onu kırmışım. Bende üç tane var.
Buradan her yer ağaç, ağaç kavgası yapmayalım.
Tamam.
Yani kanala abone olsunlar değil mi Eren? Çünkü biz ekip kurduk değil mi?
Evet.
Ekibimizin ilk kişisi Eren. Yiğit de gelecek ekibe inşallah.
Benim ekibim var.
Yani biz aslında bu ikimizin ekibi. Yani bak ben başkanım, Yiğit de sizde yardımcı ama yani sağ kol sol kol, anladın?
Ha, burayı kırma tamam mı? Burayı... O maden buldum.
Maden mi?
Evet bir sürü var.
Tamam, şu tahtadan bir şeyler yapalım ilk baş.
Ben taş kazmayayım.
Ben başlıyorum. Ama her şey grafikle farklı olduğu için arkadaşlar yapan çok zor geliyor. Bak çubuk böyle baksan çok iyi. Yani bu arada yanımızda arkadaşlar, yani öyle Xbox'la oynamıyoruz. Biraz şey yapmam masasını şöyle koyalım.
Ben de kullanayım mı?
Bunu şöyle koyalım. Bak şu, bak şu anda sadece kazma yapacağım ben, tamam mı? Sen de bence sadece kazma yap. Ama şu anda tamam mı? Aracın grafiklerin çok değişik. Taşlar taşlar mavi olanlar mı?
Ne?
Taşlar.
Evet. Onu... Oha kazma. Ay bak.
Ama böyle grafikler daha güzel değil mi Eren?
Aynen.
Abi Eren sen de konuşabilirsin bu arada.
Tamam.
Arkadaşlar yani Eren, ekipte ilk baş Eren var ama Eren'in kanalı yok ama olmasa da olur. Nasıl bu bir ekip değil mi?
Evet. Ve abi kırmızı bu yardıma.
Ben taşları aldım. Tamam, al crafting table'ı.
Ben de kılıç ve şey şey kazma var.
Kazma var mı?
Ay şey var ya şey oha lan.
Bir de bu arada bol bol kömür de lazım arkadaşlar.
Aynen. Ocakta pişireceğiz.
Bu arada hardcore serisi de gelir mi Eren?
Gelin. Abi bir şey diyeceğim. Bunları kaz.
Peki bunlar ne? Bunlar ne?
Ne?
Bunlar kömür mü?
Evet, onlar kömür.
Burada hiç level kasamıyorum ne nedense. Hiç level'lı bir şey yok.
Ah ben de kömür buldum.
Kömür mü buldun?
Aynen kömür.
Allah yanlışlıkla ayarlara giriyorum.
Bana geldi şey geldi bana.
Hadi yani yeni bir seriye başladık değil mi Eren?
Aynen.
Eren bu arada sen de konuş. Sen videoda değil misin?
Videodayım da ben konuşuyorum en fazla.
Niye?
Sen de senin çok kötü geliyor video bazen.
Yok çok güzel geliyor, çok güzel geliyor. Sen konuş tamam.
Aynı bebek gibi geliyor.
Hadi sen konuş tamam mı?
Tamam.
Sen yaşın küçük olduğu için sesleri öyle geliyor. Evet yani bu arada yani ekibe herkes gelecek arkadaşlar.
Valla buldum abi.
Bizim arkadaşlar falan da gelecek. İzzet, İzzet, Eyüp, Osman onlar da gelir.
Abi ben lav buldum ben. Biliyor musun?
Tamam abi.
O da elmas bu vardı. İlla ki.
Arkadaşlar bu arada yani Yiğit, Yiğit'in kanalında açıklama koyacağım. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Onda, o da güzel videolar çekiyor.
Lava durdu. Ana. La bana geliyor.
Şöyle bir tane de crafting table yapayım. Çok ihtiyacınız olacak değil mi?
Abi ben yapan bir tanesi ben de bana onu blok yaptım.
Aferin sana abi. Bak şimdi. Bir tane taştan kazma böyle yapılıyor galiba. Bir tane taştan kazma, bir tane de ocak yapayım. Bir tane de ocak. Şu anda bunlar şey yeterli bence.
Abi lavı kapattım. Ana, ay yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Arkadaşlar azıcık ses ol Eren, ses konuş. Er, er, bu arada ne çektim? Eee Eren ölüyor galiba harbiden de.
Yanıyorum.
Sen neredesin onu ben bile bilmiyorum ki.
Ben yanıyorum falan.
Avlu bir yerde mi?
Aynen.
Hani bu arada taşlı kazmayla da bir, bir, daha iyi şeyler kazarız.
Sen nerede?
Ben başka bir yerdeyim. Bu arada benim grafikler farklı. Hani bu arada Eren de yani belki YouTube kanalı açacak gerek yok yani.
Ben benim TikTok kanalım var. Ona, ona gerek yok şimdi.
Yani açıklamaya koyacağım arkadaşlar Yiğit'in kanalına.
Benim TikTok'uma koyar mı?
Koyalım mı?
He, doksan takipçim var zaten.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu arada bir tane baltaya böyle balta nasıl bir şey?
Abi senin benim TikTok kanalı ay
Bu ne? Bu ne?
ne? O
Taş kılıç olmuş bu. Kılıçmış bu. Yani benim grafikler çok farklı arkadaşlar.
karıştı karıştı. Bak abi yumurta buldum.
Bu baltayla biraz da odun kırıp ev yapmalıyız.
Ben abi ben o grafilerde çok oynadım Minecraft indirmeden. Onlarda çok oynadım yani biliyorum o şeyleri.
Evet Eren yani biliyor arkadaşlar.
Ben Minecraft indirmedim.
Ama Eren senin yanına ayrılmasın. Işınlayayım kendi yanıma.
Yok. Mesela ben bu, bu da
Ya odun kırmamız gerekiyor ama. Ama ben bunu balta sanıyorum. Bu aynı balta gibi.
bakayım. Ne?
Bu. Ama birazcık daha tahta kırmalıyım.
Ben birazcık kon, kon toplayıp cam koyacağım. Cam cam.
Yani şöyle neyle kıralım? Mesela toprağı geri yere koyalım arkadaşlar. Böyle kıralım odunları.
Üç, ay. Bende üç tane kum var.
Yani Eren bu arada yanında olduğu için Eren görebiliyor yani.
Evet. De ben seni bulamadım işte o var bir de.
Her şeyi. Işınlayayım işte.
Yok ama ya.
Tayfa atayım. Ama yaratıcı moda almak yok, tamam.
Tayfa nerede?
Yani T P.
Tamam.
İşte unuttum adınız. Bu arada videoyu fazla da uzun yapmayız belki değil mi Eren?
Aynen ya.
Bu arada Eren de benim artık değil mi Eren?
Evet.
Videoda gelecek mi Eren?
Gerçek.
Harbiden mi?
Evet. Brawl Stars gelecek de Brawl Stars'ı biraz gelirsin.
Evet abi birazcık Brawl Stars'a geçin azıcık. Bra yani hangi oyunlarım yazın değil mi? Sadece Brawl Stars değil.
Aynen. Mesela P U B G değerse P U B G oynamıyoruz. Yani bana
P U B G yani P U B G kanalım yani ta, şimdi cihazım kaldırmıyor ama eski zaten tamir olarak eskisi. Bu bol bol P U B G oynayacağız değil mi Eren?
Aynen. Ben ama ben de gelirim.
Yani acısını çıkartacağız arkadaşlar. Bol bol P U B G oynayacağız. Bol bol.
Aynen.
Oynadıkça oynayacağız. Oynadıkça oynayacağız.
Sen abi benim gördün mü hiç?
P U B G'de.
Evet.
Yani P U B G'den şimdi konuşuyoruz. Şimdi Minecraft'tayız biliyorsun ki.
Aynen.
Ama arada Minecraft'ta Eren de oynuyor ama silmişti, o yüzden fazla gelişememişti.
Eski şey sen eskiden yirmi sekiz mi? yirmi altı mı lavardın bir şeydi.
Evet ama şu an grafikler çok farklı benim.
Ve
Ama işte bu grafikler düzelecek arkadaşlar zamanla.
zaman zaman. Ay.
Ben şöyle düzeltmeye çalışacağım yani.
Evet zaman geliyor ki.
Burada huş ağacı da varmış.
Ne?
Huş ağacı. Sonra şu tahtalar, şunlardan önce tahta yapayım. Fazla da oduna gerek var mı ki?
Abi bak güneş doğumunu görüyor.
Aferin sana. Şimdi ben evi yapmaya başlayayım mı?
Ben de Ulan çok hızlı gidiyor.
Aa, koyun buldum. Ne?
Ben.
Şu koyunu bir öldürelim.
O domuz.
Bu yavru mu ki? Evet, domuz, domuz.
Domuz o.
Tamam. Yemeğimizi bulduk, anladın?
Aa düzelmiş mi yok? Aa ışık buldum.
Tamam, onu öldürme. Aa, koyun buldum. Gel bakalım şimdi sen buraya koyun. Koyunu öldürelim. Yemeği, yani şunu da avantajı sağlayalım.
Ben ben yatak yapayım en fazla.
Sen burada günleri bana ver, ben uyusam hemen sabah olur. Anladın mı?
Tamam.
Sunucuyu ben kurdum yani sunucuyu.
Ben de yanımda iki tane zombi var lan.
Sıkıntı yok.
Öldürülür. Aa bende kılıç var lan. Kılıç.
Madene gideyim de biraz daha şeyler arayayım.
Beni beni de bekle beraber gidelim. Oğlum ne oldu? Benim tahta kılıcım var. Zombileri öldürüyorum onda.
Şimdi gördüm ben galiba. Her lavlı yere gitme de. Neşe da meşale yapın şu şeyi bir ayarlayalım.
Benim bir levelim ben sen.
Ben ben sıfır daha. Tamam şöyle bak, on iki tane şey meşale yeter herhalde.
Arkadaşlar ikincisi de gelmesini istiyorsanız yorum.
on onu geçecek hala herhalde bu. Bu arada kimler gelsin onu da yorumlara yazın ama lütfen ama lütfen yazın. Başka kimler gelsin ekibe. Tabii bir yiğit alırız o kadar.
Evet.
Galiba.
Diğer kişiler Minecraft çok oynamıyorduk ki onlar arkadaşlarla.
Yani bazı arkadaşlarımızın telefonu bozuk. Aa, demir buldum.
Aa, ya beni oraya ısınlar mısın?
Işınlayayım mı? Ama azıcık sessiz ol, tamam mı Eren?
Isınla. Tamam.
Sen buraya ışınla.
Valla Creeper oha indi.
Kime? Eren nereye? YouTube'e.
İki tanesini ben, bir tanesini sen.
Tamam.
Aa benim tas kasmam yok.
Dur, dur şu demirleri ben alayım. Ben alayım, sana da vereceğim.
Tamam.
Al sen gel taş kazma yap, tamam.
Tamam.
Sana atayım mı birazcık tahta? Çubuğun var mı?
Çubuğum yok.
Dur atayım sana. Dur, çubuk tahtaya atayım sana, ondan çubuk yap, tamam.
Tamam. Ne yalası oldu.
Al şunu da çabuk al, çabuk al. Onlardan bir tane taş kazma kendine yaparsın, tamam.
Tamam.
Tahta kazma yok, taşları kaz. Mesela Allah, ben yanlışlıkla taş kazma demirleri kazıyormuşum. Yoksa yok, yok da olabilirdi. Yani, yani seriler daha da gelecek. Siz belki seversiniz bu seriyi.
Aynen.
Zaten benim ilk başta grafikler farklı ya, belki seversiniz arkadaşlar.
Ben
Yani Steve'le oynuyorum hep. Ama başka bir kıya, yani kostümü gelebilir.
Benim bak kostümüm var. Ben bunu buluyorum.
Eren, Eren de bir yerine dur.
Tamam.
Bize bak. Ayrıca baksana, Eren'in kıyafeti çok güzel arkadaşlar.
Bak abi bak bana bak. Trofi yapıyorum. Ay dans ediyorum.
Yani, yani ayrıca Eren'in karakteri galiba bug'a girdi.
<laughs> Bu da lava elmas var biliyor musun?
Elmas hiç yok.
Aynen lan.
Keşke elmas olsaydı da yesek. Elmas alır mısın çocuğum?
Ver bakayım varsa.
Olur olur yeriz niye demedin?
Bilmiyorum, elmas yenilmez. O demir gibi.
Olur olur yeriz yeriz.
Elması yesem böyle dişim böyle çok kötü olur. Çürür bile.
Elmas. Elmas keşke olsa. Yani zamanla zenginleşeceğiz değil mi Eren? Orada bak burada ne var?
Aynen Mike.
Bak ganimet.
O ne?
Ganimet.
Aa, fırının şekli çok komik görünüyor.
Dur şu demirleri ben bir değil mi abi?
Tamam ben sana cam koyayım üstüne.
Dört tane erirse yeter değil mi? Dört tane erirse yeter. Demir kılıç var. Zaten buradan verecek uzaklaş.
Tamam.
Yarasayı öldürsene belki içinden bir şey çıkar.
Yok yarısının içinden sadece deli mi ne çıkıyordu?
Abi belki modlu bir şey de gelebilir. Yani parkur da gelecek arkadaşlar.
Oh! Buldum lan. Ne?
Parkur da gelecek mi Eren?
Ne?
Parkur.
Parkur evet gelir.
Dörde dört yani bir kılıç senin bir kılıç benim. Belki de daha fazla olur.
Ben zırh istiyorum ama ben zırh.
Zırh mı? Zırh şu anda yapamayız ki.
Ben yaparım. Bana de.
Dur lava gitme, lava gitme.
Ay özür dilerim. Gerçekten.
Tamam. Eren bir çıkar mısın fırının üstünden?
Şey, ben yedi, yedi, dört demir senin, dört demir benim.
Bak yedi demir olsa üç demir benim, dört demir senin.
Tamam. Bak çok güzel ses geliyor lan yürüme sesi.
Aynen ha. Var başka şeylerden de konuşalım.
Benim karnım acıktı lan oyunda.
Karnın mı acıktı?
Sonra bak çiğ bu giyince bir şey olmuyor bana.
Normalde arkadaşlar biz yemeğimizi yedik değil mi Eren?
Aynen.
Çok güzel şey vardı yemekte. Mesela makarna söylemesi ayıp. Makarna.
Kola.
Kola. Ondan sonra patlıcan.
Patlıcan. Ben patlıcan, ben üç dört tabak yedim ama makarna çok güzeldi.
üç dört tabak mı?
Ay, yani dört ya da üç tabak yemişsindir.
Bak yedi tane oldu tamam mı şimdi? Ben üç tanesini alacağım dur.
Yok sen dört tanesi bana üç tanesini ver.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bunları dağıtmamız gerekiyor. Bu nasıl dağıtılıyor?
Ver göstereyim mi?
He tamam üç tane bak oldu tamam mı?
Hı hı.
Bunların üç tanesini bir araya alacağım. Böyle şey açın. Dur, şu dört tane de alalım. Bu dört tane de kendime ayırırım. Şimdi güzel arkadaşlar şu üç tane atıyorum. Eren gel.
Dur dur karıştı. Ha.
Al şunları.
Sağ.
Şimdi, şimdi kendi demirden bir kazma yap. Ya da ister kazma ister kılıç istediğini yap.
One. Zırh. Dur abi dur çekileyim. Bak.
Tamam şuradan bir kendim bir kazma yapayım. Hangisi kazma tabii ki de.
Oh yarısı öldürdü. Ama bir şey gelmedi.
Demir kazma. Bu da galiba balta galiba.
Demir altı. Geçebilir miyim? Lavanın yanına gidiyorum. Abi mesela alacağım bir tane.
Dur abi.
Sende mesela var mı?
Bak. Dur bak bu taş kazma. Taş balta. Demir kazma. Son bir tane de demir külçesi kaldı bana. Yani demir kaldı.
Ben bir şey ben oha onu at, benim ondan altı tane mesalem var.
Dur.
Vereyim mi altı tane sana?
Dur bana şey lazım. Çubuk. Dur kendime yapayım bir tane.
Bende vardı da.
Biraz da odun kasmalıyım ben aslında.
Ben ben odun tamam ama buradan fazla bir şey bulamayız ki.
Orası bizim maden yerimiz, tamam mı? Buluruz buluruz.
Kazarız o zaman.
Bu bölüm bir ama bölüm bayağı bir bölüm gelecek değil mi?
Evet.
Şu dediğimiz gibi yeni kişiler de gelecek.
On Lava gidiyordum kardeşim. Evet. Yani on dört kişi gelebilir.
Ne onurdu?
Yani bu, ama birleşmeden fazla beş kişi gelebiliyor.
Belki belki de başka kişiler de gelir.
Ay özür dilerim.
Belki de gelmeye de bilir ama.
Aynen.
Çünkü Xbox hesabımız yok.
Aynen.
Şimdi ben huş ağacı toplayacağım. Bu bak bu meşe ağaçlarını şey için kullanacağım. Eşya için.
Tamam. Ben de o zaman ters kaçayım, tamam.
Xbox'umuz keşke olsa. Hayır, var aslında.
Yok ben benimki yok.
Xbox'um varsa Yiğit'le gelebilirdik değil mi bana?
Gel, senin kılıcın var mı?
O cadı buldum.
Cadıya beni ben öldürdüm.
Abi bu iskeletler ne kadar... Aa, kavga et iskelet. Az iskelet öldür cadıyı. Aferin sana iskelet. Canım iskelet. Envanteri koru yapmış mıydık biz?
Ya
Yapmışız.
ben aldım öldürmek istiyorum ya.
Şimdi taş batabilecek odun kasmalıyız da daha yatak bile yapamadık.
Ben yaptım yatak.
Yaptın mı?
Şaka şaka. Taş kaçacağım ben.
Yapsana. Taş mı? Taş kas biraz.
Aynen taş. Aynen. Das das.
Bence video bu kadar yeterli mi? on dört dakika olmuş.
Tamam.
Böyle bu kadar. Daha arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Yeni seriler de gelecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Video bitti.